Çankırı Şabanözü üzüm bağı budamasındayız.
Evet.
Budamacımız Ömer Bey, Kalecik'ten getirttik. Çandır'dan. Enişte, budarken nelere dikkat ediyorsun?
Budarken bağın gözlerini düşürmeyeceksin. Kara çubukları keseceksin, tazeleri bırakacaksın. Gözleri kör etmeyeceksin. Çok kol koymayacaksın, bağı öldürmeyeceksin.
Enişte diyorlar ki iki göz bırakacaksın, üç göz bırakacaksın, yaprak olacak.
İki göz güvete budanır, üç göz üzüme budanır.
Yaprak için nasıl budayacağız?
Yaprak için uzun kol koyacaksın. Sırf yaprağı yapmak için uzunca bir kol korsun, ondan yaprak toplarsın.
Nasıl bağlar bu sene?
Bağlar geçen seneki budadığımız bağ bu sene bayağı kol atmış. Bu sene de tekrar tazelerini koyuyoruz, gençlerini koyuyoruz. Yani ya yaşlılarını öldürüyoruz. Durum bundan ibaret işte. Daha güzel. Sıkıntı yok. Evet. Soracağım soruları sor İsmail Bey.
Şimdi bu üzüm bağı budaması cinse göre, türe göre değişir mi?
Yok. Çubuk aynı çubuktur. Yani üzüm olarak hep aynıya budarsın. Ee, kola az korsan az verir. Çok korsan çok verir ama korsan, kolu çok korsan üzüm versin diye o zaman bağ oturma yapar.
Verimi düşer.
Verimi düşer. Yani bir sene verir, ondan sonraki senelerde düşmeye başlar. Ama e, bir deneye mesela dört kol koyacağına üç kol koysan daha güzel verimi artırır, hem de güveti artırır. Bu şekilde götüreceğiz bu işi.
Sağ taraf yeni budadığımız taraf. Sol tarafı bugün budadık. Budamalarımız bu şekilde.
Üzüm bağlarının hepsinin diplerini açtık. Diplerinden gelen kötüleri şu şekilde. Bunların hepsini kökünden kesiyoruz. Köküne kadar kazıyoruz. En dipten kesimini yapıyoruz. Yoksa kuvveti yukarıdaki dallara değil alttaki o kötü dala vermeye başlıyor.
Tamam, bağ köreliyor.
Bağ köreliyor o zaman. Üzüm vermiyor. Bu askı sistem mi? Normal eski düzen sistem mi enişte?
Yani şimdi budama açısından bir de çubuğu uzatıyorsun, kol çuğa diyorsun. Yani çubuk kalınlaştıkça kol farklılaşır tabii. Verim yükselir illaki. Ama orada çok kol korsan yine bir dönem verir, ikinci dönem kol da çok koysan yine vermez. Yani o zamanları beş salkım verecekse düşer iki salkıma. Normal bizim bildiğimiz ikişer göz korsun. Bazı deneklerde e, zayıf olan deneklerde sade teke düşürürsün. O sene geçer, ertesi sene ikinci kolu korsun ondan, ondan üzüm almaya başlarsın. E, bunun yanı sıra bu askı teldeki bağ, yani burada ikişer tane kol koyduk geçen sene işte. E, bunun tabii ki e, dallandığı zaman, yapraklandığı zaman, kökte piç filizleri çıktığı zaman bunlar temizlenmesi lazım ama temizlenmediği için bağ hem güveti aşağı veriyor hem yukarıya veriyor, o zamanları zayıf kalıyor. Devamlı dibini temiz tutacaksın. Fazla da giden, yani demek ki dediğim gibi göz koymayacaksın. Yani üç yüz kilo alıyorsan iki yüz iki yüz elli kilo alayım, elli aşağı alayım. O zaman daha güzel olur bence.
Kol uzunluğu ne kadar olacak? Kolu ne kadar uzunlukta koyacağız?
Kol uzunluğu çubuğun e, gelişetine göre. Çubuk belirli bir yere kadar çok güzeldir. Belirli bir yerden sonra kararma yapar. Oradan koparırsın. Kendini yeniler, tazeler. Mesafeye göre.
Var mı izleyicilere diyeceğim bir şey?
İzleyici, izleyicilere diyeceğimiz bir şey, herkese sağlıklı günler, bol neşeli günler, üzümünde afiyet olsun diyeceğiz.
Sağ ol enişte. Senin de eline koluna sağlık.
Sağ olun.
<clears throat>